Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA oynuyoruz. Bu kurucular F C Mobile sezon öncesine dönüştü arkadaşlar. Ama yine adı kurucular. Günlük antrenman bu sefer Neymar öncülerde. Messi değişmiş. Messi'nin kartı değişmiş. Messi'nin yüzü vardı. Messi'nin değiştirmişler arkadaşlar. Bir de takımımı göstereyim size. Burada böyle takımım benim de. Kimya da böyle. Hiçbir uyumlu değil ama. Şimdi F C Mobile şey sezon öncesi diyor. Arkadaşlar Moukoko da değişti. Geçiş. Ben yüz tane bundan aldım. Yani aldım derken FIFA verdi bana. Aha. Aha Real Madrid'im en sevdiğim takım kaç? iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki. Yani Ronaldo yok. Olsa öyle bir güzeldi ki. Ama Ronaldo iki bin on yedide. iki bin on yedi iki bin on sekizdir herhalde. Aynen iki bin on sekizde bitti. Gitti. Juventus'a gitti. Bizim takım böyle. Kalede Courtois. Onların takımı böyle. Cavani. Evet, pası Modric. Modric. Modric de sevdiğim is- isimlerden birisi. O yüzden onu atacağım. Hop. Sergio Ramos da var arkadaşlar. Ama gerçek takımı Sergio Ramos'un Real Madrid. Şüphesiz ki Real Madrid. Mbappe de şey bir Real Madrid'e gitse oho Real Madrid U C L'leri şeyleri derken o kadar çok alır ki dünya rekorunu imza atar. Hem dünya rekoru var on dört tane kupayla. En son kupayı iki bin yirmi iki yılında aldı. Zaten bayağı var. Bir de üzerine yirmi tane otuz tane gelse şu anda dünyanın en iyi kulübü olmuştu. Zaten öyle de. Aha Benzema koşulu. Çıkmadı. Çıkmadı. Nasıl çıkmadı? Dur, ne yapıyorsun Benzema, koşsana. Arkadaşlar ara sıra kendisi bırakıyor oyunu. Oyun kontrolü kendisi bırakıyor.
Veya sen sağa gitmek istiyorsun, o sola gönderiyor. Topa yani gönderiyor. Topa dalmanı sağlıyor. Hem iyi yanları var hem de kötü. Şu anda ben bana kötüsünü gösterdi FIFA. İyisini de göstereyim mi bakalım. Hey bir de arkadaşlar böyle yeni bir şey öğrendim. Yeni bir şey öğrendim. İnternetten gördüm. Adam akrep atıyordu. Nasıl bir akrep attığını gördüm. Nasıl bir taktikte olduğunu. Şimdi onu deneyeceğiz. Bu sefer şey yok. Adı nedir? Gökkuşağı gol yok. Bir de önce bir geçelim. Valverde. Bunlar kolay zaten. Ben bilerek yedim çünkü konuşuyordum sizden beraber. Neymar yalnız deli gibi daldı. Valverde açtı ortasını. Vinicius'a, Vinicius. Nasıl bir gol ya? Ay daha yakından gösteriyor. Valverde'nin ortası. He, böyle vurmuş. Ön, bir önce dönelim, sonra o taktiği göstereceğim arkadaşlar. Hadi. Vinicius alır. Embo, Kroos, Embo. Ne yapıyor bu Kroos'tan em şey? Alaba mıydı? Az öncekini göremedim de anlaşamadılar bir. Yalnız bu burada gösteremeyeceğim kesin. Aha, Valverde, Vinicius'a. Aha gösterebilirim çünkü. Aa gösteremem. sekseninci dakikaya girdik. Gol izlemeyeceğim bu sefer. üç üç. Yalnız arkadaşlar o maçın kaç kaç bittiğini öğrendim. Barcelona P S G maçı. O maçta ilk maçta dört sıfır öne geçiyor P S G. Sonra dört üçe getiriyor Barcelona ikinci maçta. Hayır. İkinci maçta şey Barcelona dörde getiriyor, üç, üçe geliyor. Sonra maç dört üç, free kick gol vardı herhalde. Ondan sonra atıyorlar, yeniden beş üç oluyor. Sonradan bir anda Barcelona'ya bir şey oluyor. üç gol, üç gol atıp kazanıyorlar. Ya nasıl ya? Bu sefer yenildik. Huy. Huy. Bre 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 bre. Hayır, bu penaltılara gidecek. Uzatmalara gidecek. Hayır hocam bitirmeyin. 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 Valverde. Hocam bitirmeyin. Hocam. Hocam bu penaltılara gidecekti belki.
Kolaymış bir de. Yeniden deneyeceğim. Sonra videonun sonunda da yine kutu açılımı olacak. İnşallah bir Neymar bir de Messi. Bir Neymar bir Messi beni çok sevindirir. Arjantin'e gidip Inter Miami'ye gidersek çok iyi. Messi'nin şeyini unuttum. Mevkisini unuttum. O yüzden gö- <laughs> gösteri şey söyleyemedim. Sadece Arjantin'den Inter Miami dedim. Benzema, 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 Benzema. Aa hocam. Mendy de kim ya? Hadi bir dönelim de arkadaşlara ak akrep golü, golünü göstereyim diyecektim de nasıl offside? Ya Marquinhos biraz önde oturan olamaz mısın kardeşim? Bu Marquinhos var ya çok sinir oldu. İlk gol şansımı bitirdi. Benzema ara pası, Valverde onun da ara pası şimdi. Sergio Ramos'a geçtik. Benzema gol. Messi, Neymar, J R, Messi, Vitinha, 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 Vitinha. Vitino. Brr. Arkadaşlar D L S'de adama dokununca sarı kart yiyorsun. O çok saçma bir kural. Ama Allah'tan FIFA'da öyle bir şey yok. Yoksa ben FIFA'yı şu anda bırakmıştım arkadaşlar. yüz on dörtlüye, yüz yirmi dörtlüye bakmam direkt bırakmıştım. Onun yerine PES'e, PES'e geçmiştim. PES de olmasaydı o zaman şeye geçmiştim. Başkasına işte. Uy! Mekik de çekiyor. Şuna pardon. Vinicius burada açtı ortasını, vurdu gol. Yalnız çok güzel bir gol. üç ikiye getirelim bir atız. Hemen şöyle. Verratti, Messi. Modric'e kaptırdılar. Benzema, Valverde. Benzema top istiyor ama vermedi Valverde. Füze, füze nasıl bir şey? Çok izli bu sefer izleyeceğim. Bak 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 çok güzel atmış. Mbappe veya Messi olsaydı şu anda plase atmıştı ama Valverde zor seçti. Valverde adamın dibi. Şimdi Vinicius'u bulmam gerekiyor. Vinicius'u buraya koyacağım.
Şimdi bir tane adam akıllı oyuncu yok mu bende? Ortada. Bir dakika, yapamadım. Hayır, o, o kişiye pas verme. Camavinga. Nerede Vinicius? Mendy? Vinicius yok. Ha, burada. Şimdi kırmızıyla orta açacağım. Kırmızı ya, açamadım. Şu anda Benzema, hop, Modric. Aha, aha, aha. Bir fırsat, bir fırsat. Bir dakika, yapamadım. Vinicius geçme ortaya. View. Ah. Açamadım. Vinicius açamadım nedense. Herhalde reytingi yüksek olamadığı için. Son bir tane daha deneyeceğim eğer kaparsam topu. Ve kaptım. Evet, Vinicius şuraya geldi. Kırmızıyı açtı. Hop. Ah, yapamadım. Aha, yeniden bir fırsat. Hadi. Tüh. Arkadaşlar internette görmüştüm ama bunların reytingi yüksek olmadığı için herhalde böyle. Ve ilk maç bitti. üç iki. Şu an hadi Bayern Münih olalım. Bayern Münih olalım. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Tüh, Bayern Münih değiliz. Ben Bayern Münih istiyorum. Arkadaşlar ben de bundan önce Roblox'ta bir maç yapmıştım. Şu bir tane Süper Lig videosu çekiyordum. On, onun maçını yapmıştım. Bayern Münih olmuştum. Real Madrid karşısındaydım. Böyle C F'ye geçmiştim ben. Yani forvete. Sonradan böyle Real Madrid iki sıfır önderliği kazanmıştı. Sonra bir gol daha attılar. üçüncü dakikadaydı daha maç. Ondan sonra bir anda ben bir coştum. dört üçe çevirmeyeyim mi? Sonradan bir tane daha beleş gol attım. Çünkü kaleci bana bildiğim pas attı. Yalnız Bayern Münih'in kalesinde Sommer ne alaka? Neuer nerede? Neuer yedeklerdeyse alacağım. Ha doğru. Ne? Ve penaltı. Al penaltı al. Bizim kalecimiz inşallah kurtarır. Saat, saat dedim. Yani komutunu verdim. Uy! Ter Stegen, Ter Stegen, Courtois, Ter Stegen çarpı Courtois çarpı Oliver Kahn. Çarpı Peter Cech. Bütün kalecilerin adamı.
Bütün ka- dünya kalecilerinin en iyisi. Aslında sallıyorum. En iyi değilmiş. Pepe. Pepe. <laughs> Boş ver, ırkçılığa yap, ırkçılık yapıyoruz. Arkadaşlar siz de yapmayın. Böyle insanların adıyla rengi, te, renk, te, ten rengiyle ırkçılık yapmayın. Çok yanlış bir şey bu. Ne yaptım az önce ben? Ben orta, ben ileri pas verdim. Ne yaptı bu acaba bu oyuncum? Ne yapmaya çalıştı? Evet. Çıkma çıkma çıkma. Arkadaşlar D L S'de şöyle bir şey var. To- top ceza sahası şey tam korner çizgisinde durur. FIFA'da bu hayatta olmaz. Top bir şekilde oraya kadar gider, hatta dışarı çıkar. Kimden? Çabuk kullandık. Kupupe, Moretes'e, Moretes, Gerard Moretes'e. Uy nasıl bir şey Delight'a. Gol. Gol. <laughs> Kaç kaç? iki bir. Kimmich. Bakalım bu oyuncularla yapabilecek miyim? Hı, iyi biraz kadrosu. Kadrosu o kadar da iyi olmasa da iyi. Şimdi bu adamı geçiriyorum. Hı, tamam geçti. Ceza sahasına geçmeliyim. Hop. Hadi. Arkadaşlar internette oluyordu çünkü onların reytingi çok yüksekti. Piyu, o nasıl bir pas. Bari gökkuşağı atayım. Bu gökkuşağı atabiliyor mu? Lan bunun yeteneği ne? Bayern Münih kalesinde niye Sommer var? Neuer niye yok? Cez- Hayır. Geçirtmem. <laughs> Ayak kurtarışı geldi. Ama komik bir ayak kurtarışı. Arkadaşlar bu maçı sence Bayern Münih mi kazandı yoksa bu benim olduğum takım, adını bilmiyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın. Kimmich, Yemey, Pino, Sane. Kimmich, Kimmich aldı topu. Kimmich, Goretzka, Goretzka. <laughs> La, çok kötü atak. iki bir hala. Hayır, hayır, hayır. Uzatma dakikalarında o kötü dediğim adamla beraberliği yakaladık. Al, uzatmalara gittik.
Aha bana pas verdi. Bu nasıl bir şey? FIFA bug'ı arkadaşlar veya FIFA bize acıyor pe ta şeye gittiğimiz için. O yüzden şey bize pas verdirtiyor veya FIFA hatası. E A Sport bunu bana söyle, ne yaptın? Ne yapmaya çalışıyorsun? O sırada E A Sport yazıyor. O sırada benim ağzım elli kat açılır. Çünkü E A Sport çok iyi bir marka. Çok, çok iyi futbol oyunları, şey oyunları var. Basketbol oyunları. Ben basketbol oyununu gördüm. Bir de futbol oyununu gördüm. Bir de kart oyununu gördüm. <laughs> E A Sports. Ve bir de Joao, Joao Felix'in E A Sports'unu game deyişini <laughs> duydum, gördüm. <laughs> E A Sports. Oh, come on bro. Çok komik o video. Anam bir tane alamadık topu be. Anam adamın kafasına çarptı, sonra a, diğer adamın şey ayağına çarptı. Bu nasıl bir <laughs> şey detaylık. Şu anda bence D L S olsaydı adamın içinden geçmişti top. O bu geçip şey şey, şey yapabiliyor şey arkadaşlar. Adı nedir? Gökkuşağı çekebiliyor. Kimmich. Kimmich. Hayır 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 hayır. Oh çok iyi bir orta. Penaltılara gitmeyecek bu maç. Bunu unut. Şey Bayern. Piyu. Hadi gol. Gol. Yüzde yüz gol. Oh. Kimden çıktı? Bizden çıkmış. Ama Sommer'ın atlayışıyla bizim vur, kafa vuruşumuz çok güzel bir şey oldu. Oğlum geçsene, oyuncu değişik. Değişik yap. De, oyuncuyu değiştir. Diyemedim bir tane. Oh. Ki, Morat, Morales. Aha, aha fırsat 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 fırsat. Gol. Gol. Uzatma dakikalarında efsane bir gol. üç iki ve maç bitti. Bir saniye kalmış ya veya saliseler kalmış. Evet şu anda bir bekliyoruz ki açılsın.
Manchester City, Real Madrid. Aha. Aha. Ya Real Madrid'i yine aldık. Şimdi bir tane daha Real Madrid'den oynayacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Ama önce kutu açılışı olacak. İnşallah bir Neymar bir de Messi. Diğer adamlar çıkıyor. Diğer FIFA oynayıcılar çıkıyor. YouTube'dan izliyorum, bakıyorum. Onları takip ediyorum ben de arkadaşlar. Sonra bakıyorum yok. Yani bana çıkmıyor. Bana bir tane Messi çıktı. Onlara yüz on beşlik Musiala falan çıkmış. Bana Messi bir tane çıktı. Ama onlara Messi de çıkmış bazılarına. Oy, Benzema nasıl güzel bir gol attı ama. Döndü vurdu gol. Sanki bu, bu golün aynısından bir tane daha atmıştı gerçek hayatta. Ama çok güzel attı. Yani Ederson onu tutsaydı çok üzülürdüm. Çok güzel attı çünkü dönüp atmak büyük bir beceri ister. Valverde Vinicius'a, Vinicius. Bari gökkuşağı atayım. Ederson'a atılmıyor. Atılıyor da ben zor atabiliyorum. Onun yerine şöyle ezik bir altmış dokuzluk kaleci gelse bruh. Direkt at atardım. Hatta elli tane atar, elli tane videonun başlarında elli tane şey gökkuşağı gol. Hop hadi be. Benzema çok yavaş yapıyor. Ama Alisson da gerçekten çok kötü kayıyor. Yani atlıyor. De Bruyne, Foden, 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 Foden kaptırdık. De Bruyne hayır. Vurdurtmayın Haaland'a. Arkadaşlar adını görmedim. Direkt Haaland diye atıldım. Benzema'ya pas ver. Benzema abicik. Hadi. Gol. Ah! Nasıl? Benz... Ana. Yine bir şey. Yine çok kötü bir şey. Ya sen nasıl atamıyorsun? Sen nasıl atamıyorsun? Boş kale atamadı. Aynı Sterling ha arkadaşlar. Aynısı. Hiçbir fark yok. Hayır, hiçbir fark yok arkadaşlar yani. Benzema, Sterling aynısı. Bu sefer gol. Aa, nasıl bir şeydi o? Nasıl bir şeydi? <laughs> Oyuncunun eline çak, çaktı bir tane de. Bak burada Ederson'a attık. Sonra oyuncuya değmiş. <laughs> Bu nasıl bir beceriksizlik? Benzema helal olsun. Sen çok beceriksizmişsin.
<laughs> Valverde atamıyordu. Benzema. Oh, <laughs> bir tane daha attık. Bu sefer topu eline aldı Benzema. Hop, Ederson'a bir çalım, gol. üç iki. Aha, aha, Foden. Camavinga. Son, son günlerde kaleci Camavinga veya başka bir şey bir şeyler çok çıkıyor. Çok gülüyorum onlara. <laughs> Çok komikler çünkü. Tüh. Ah! Camavinga ne yaptın? Aha, son dakikalarda vurdurtmayın, gol olmasın. Ya bak şu Real Madrid'de en sevdiğim kişilerden birisi Modric. Modric adamın dibi, hiç adam geçitmiyor. Benzema'yı da severdim ama gitti. Gitti Araplara. Ronaldo'nun yanına. Sırf Ronaldo'yu görmek için bence arkadaşlar. Ana. Ederson var ya çok, çok zor atılıyor. Ve doksan dakika bitti. üç iki. Hadi bir tane iyi adam ver FIFA video hatırına. Kutu, kurucular paketi. Önce bir şeylerimi almak istiyorum. Çok korkuyorum gelmeyecek diye Messi, Neymar. Ama yapmamız gerekiyor. Başka bir şey yok. Daha bunlar varmış. This on Lives oynamayacağım. Çünkü çok uzun videomuz oldu. Çıkalım. Allah'ım lütfen. Çok iyi bir oyuncu çıksın ya Rabbim. Amin. Kulüp kurma. Hadi bakalım. Bir Messi, bir Neymar, bir bir iyi oyuncu, Marquinhos, Nkunku, Goneses, Roberto Firmino falan. Bunlardan güzel bir oyuncu Nikolovic. Nikolovic Fenerbahçe'de ve yüz on altı giyen. Bu da o, o Nikolovic olmaz. Evet, açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kim geliyor? Arjantin'e git, Arjantin'e git, Arjantin'e git. Danimarka. S N T. Kötü bir takım. Ve yüz on iki. Diğerleri neymiş? Arkadaşlar burada videomuz bitti. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.